Herkese Adana'dan merhaba. E-YÖKDİL'e girdik e, Razi Hoca ile birlikte. Ben bir buçuk saat içerisinde bitirip çıktım. Birazdan o da gelecektir, onu da bekliyorum. E, sınav genel anlamda ben sosyal bilimlerden girdim bu arada. Genel anlamda normal YÖKDİL'ler gibi belki bir tık e, zorlayıcı soruların olduğu ama genel anlamda iyi çalışan kişilerin çok rahat yapabileceği sorulardan oluşuyordu. Sınavın zorlu bölümleri arasında e, bence özellikle bazı gramer soruları, tense soruları, bir iki belki e, preposition sorusu zorlamış olabilir cloze test ve e, gramer kısmında. Cümle tamamlama kısmında da ufak tefek zorlayıcı sorular vardı ama özellikle hep söylediğimiz derslerde tahminle e, soru kökünü anlayıp cevaplarda ne olabilir acaba diye tahmin edenlerin çok rahat bulabileceği yanıtlar da vardı. E, ilk değerlendirme sıcağı sıcağına bu şekilde. E, Razi Hoca da çıktıktan sonra, biraz kendimize de geldikten sonra, hatta Adana'nın da tadını çıkardıktan sonra sizlere büyük bir ihtimalle bir canlı yayın veya e, video e, yayın şeklinde bilgileri göndereceğiz. Sınavdaki değerlendirmelerimizi yapacağız. Herkes için e, en iyi notların gelmesi dileğiyle, emek verenlerin özellikle istedikleri sonucu hatta biraz daha fazlasını almaları dileğiyle. Çünkü çok da kolay değil. Farklı şehirlere gidiyorsunuz. Ben de geldim bugün Adana'ya İstanbul'dan. Çok da kolay değil gerçekten. İnşallah herkes hak ettiği notları alır. Ee, inşallah güzel bir sonuç alırsınız. Görüşmek üzere.